Epic Games her sene sonu yaptığı gibi bu senede ücretsiz oyun dağıtıyor. Epic Games bu yıl yılbaşı döneminde özel bir kampanya başlattı ve her gün veya her hafta farklı bir oyun ücretsiz oluyor. Bu ücretsiz oyunlar sadece belirli tarihler arasında erişime açılır. Süresi geçmeden Free butonuna tıklayıp Epic hesabını alman gerekir. Aralık iki bin yirmi beşte beklenen ücretsiz oyunlar sızıntı listesi şunlardır. Hogwarts Legacy ücretsiz oldu, belirli süre, P C Gamer, Jurassic World Evolution iki, Desperados üç, Total War, Warhammer Tropico beş, Chicken Police, Painted Red, Loop Hero, Lego Batman, Commander Keen, Farming Simulator iki bin yirmi iki, Slime Rancher iki, Detroit Become Human, Red Dead Redemption iki sızdırıldı ama resmi değil. Peki ya nasıl alırsın? Epic Games Store'a giriş yap. Ücretsiz oyunlar sayfasını aç. Epic Games Store ücretsiz oyun sayfasındaki al butonuna tıkla. Oyunu hesabına ekle. Artık kalıcıdır. Hatırla, ücretsiz oyunları sadece kampanya süresi içinde alabilirsin. Haydi iyi oyunlar.